Halley TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Instagram'da gördüğüm bir şey denemek istiyorum. Hamilelerin garip aşermelerini deniyoruz. Ben bugün yiyecek içeceklere biraz çalıştım ama Instagram'da soru cevap yaptığımızda çok fazla sigara külü, çimento ve toprak aşeren var. Sanırım vitamin ve mineral eksikliğinden. İşte onlar da takviyelerle gider arkadaşlar. Toprak falan yemeyin, aman mikrop kaparsınız, Allah korusun. İsterseniz hazırsak başlayalım.
Ready, go!
Hepimizin evlerinde yaptığı basit bir şeyle başlamak istiyorum. Peynir ve üzümü deneyeceğim. Bizim üzümlerimiz şöyle minik minik komşumuzdan geldi. Teşekkür ediyoruz. Bahçesinde özel olarak yetiştiriyor. Minik üzümlerimizle peynirimizi deniyoruz. Bunu zaten hepiniz az çok biliyorsunuz. Gerçekten müthiş bir lezzet. Genel olarak baktığımda, soru cevapta da, internet üzerinden baktığımda da hep bir turşu ya da ekşili bir şey gördüm tariflerin içinde. Ama gördüklerimin en değişiği turşu ve baldı. Çünkü hiçbir şekilde ikisini yan yana düşünemiyorum. Ne alaka yani, aynı sofraya bile gelmezler. İsterseniz ikinci olarak ondan devam edelim. Bu arada ekşi aşeren ve benim tanıdığım diyeyim, neredeyse hepsinin kızı var. Haberiniz olsun. Batıl inançlarınız olmayabilir ama bilemeyeceğim. Çok kötü. Yani turşu ve bal hiçbir şekilde lezzetini birbirine vermiyor. Birisi çok ekşi, birisi çok tatlı. Asla yan yana hiçbir şekilde yakıştıramadım yani. Çok kötü oldu. İyi mi? Beğenmedim. Kötüydü. Tatlı bir şeyle devam edelim. Ekmek ve dondurmayı denemek istiyorum. Çünkü dondurma eriyor. Bu arada ben liseye giderken çok midesiz bir insandım. Sabahları okula gitmeden aç karnına marul, üzerine nar ekşisi ve mayonez sıkar yerdim. Yani ne ara bu kadar hassas mideli bir insan oldum bilmiyorum. Demek ki o zamanlardan midem bozulmuş. Yani ama turşuyla bal hiçbir şekilde yakınlaşmıyor bile yani. Bilmiyorum nasıl bir, hangi vitamin eksikse bu turşuyla balı yemektense bence o vitamin ilacını kullanmanızı tavsiye ederim. Deneyelim bakalım. Çok güzel oldu. Ekmek, tost ekmeği olduğundan mı bilmiyorum da. Külah gibi zaten tadı. Bunu çok beğendim. Normal hayatımda da böyle yiyebilirim aslında.
Sanki az kilom varmış gibi. Dondurmayı da ekmekleyeyim. Çok güzeldi. Turşudan sonra en çok gördüğüm şey de cips. Cips hep böyle meyveyle şey yapmışlar. Cips hep meyveyle denemişler. Çilek ağırlıklıydı da ben çilek bulamadım. Çok fazla vaktim yoktu. O yüzden kavunla deneyeceğim. Hatta şöyle sandviç yapacağım. Şöyle. İlk lokmadan bir şey anlamadım da. Çok güzel oldu ya. Kavun sandviçi. Tavsiye ediyorum. Müthiş oldu. Kavun çok güzel oldu ya. Çok beğendim. Dondurmadan sonra eriyecek bir şeyimiz daha var. Ketçaplı buz. Yani buna da çok anlam veremedim. Neden yani? Bakalım. Birleşmiyorlar bile. İnanılmaz kötüydü. Oo. Ay, çok kötü bir tadı vardı. Kesinlikle. Yani buzun evet bir tadı yok ama ketçap buzla bütünleşince çok iğrenç bir şey çıktı ortaya. Hiç güzel olmadı. Kesinlikle denemeyin. Biraz da şöyle üçlülerden bir gidelim. Bu aşermeyi yapan arkadaşım birazcık şımarık olduğunu düşünüyorum. Çünkü elma, üzerine limon ve tuz aşermiş. Yani elmanın yerinde günlük hayatında sanırım başka şeyler tüketiyordu. Oradan aklımda kalmış. Deneyelim bakalım. Gerçekten çok güzel oldu. Ama ben limonu galiba biraz az koydum. Çünkü tuz ve elmanın tadı birbiriyle o kadar bütünleşti ki. Çok beğendim. Çok güzel oldu bu. Bu arada ben bu videoları ilk Instagram'da gördüm. Orada gördüğümde <laughs> yani kız bir tane tüm sandviç ekmeğini ikiye katlayıp onu tamamen böyle ağzına falan atıyordu. O kadar iştahlı yiyor ki. Dedim ki ben de böyle yiyeceğim. Ama hesaba katmadığım bir şey varmış. Kızın ağız boyutuyla benim ağız boyutum Uzaktan yakından alakası yok. Ekşi bir şeyle tekrar devam edelim. Çiğköfte ve elma gelmiş. Şöyle şuradan biraz çiğköfte alalım. Elmayı önceden. Tamam, şurasına da biraz tuz olmuş. Elma çiğköfte tuz oldu benimki. Aslında güzel. Kötü değil ama yani çiğ köftenin baskın bir tadı var ya. O tat elmanın gelip geçen tadını öldürdü. Yani tüketmekle tüketmemek arasında bir fark yok. İkisi birbirine yakıştı ama elmanın çok fazla tadı geçmiyor. Ağzımızın tadını yeterince kaçırdıysak son bir üçlü tarifimizi yapalım ve videoyu kapatalım. Çünkü az sonra acil servise gitmemiz gerekebilir. Ekmek, turşu ve cips. Değişik. Deneyelim bakalım. Şöyle bir sandviç oldu bu da yine. Üstüne bir tane daha mı yapalım? Ama ağzımın boyutuna sığmaz. Ya ben bunu da çok beğendim. Galiba bende damak tadı ve gurmelik diye bir şey yok. Çünkü ben böyle değişik ve saçma sapan şeyleri çok beğeniyorum. Denediklerimizin içerisinde ketçaplı buzu ve ballı turşu dışındaki hepsini çok beğendim. Yani günlük hayatımda da tercih edebilirim. Ama yani hepsini aynı anda denememenizi tavsiye ederim. Çünkü içimde böyle bir tuhaf oldum yani. Hatta yani bu ketçap, patates kızartmasına kattığımız ketçapla bu ketçapın aynı ketçap olduğunu kimse bana inandıramaz. Alakası bile olmuyor. Yani buz bir şeyin tadını bu kadar değiştirebileceğini düşünmüyordum. Peynirle üzümü zaten hepimiz yiyoruz. Çok da severek tüketiyoruz. Çok güzel şeyler. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Eğer sizin de böyle varsa değişik aşermeleriniz ya da çevrenizde part 2 için onları yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.